Taban
Coach Şevket, şampiyonluk maçında şampiyonluğu son maçta kaybettiniz. Çok iyi bir oyun ortaya koydunuz. Atak futboluyla rakip ceza sahasında etkili oldunuz. Ama maçı kaybettiniz. Maç hakkındaki.
maalesef ya, maalesef. Şimdi şöyle söyleyeyim ya Levent. Oyunun başında bütün oyunun başında öyle başladım daha doğrusu. Normalde hani 2-0, 3-0 bazen iki farklı geri düştüm de bir oyun stratejim, pardon, oyun planım var biliyorsunuz. Oyuncuları 3 tane santraforla, daha doğrusu bir tane statik santrafor, diğerleri kanat forvet olarak ve Modric, işte Kaka olsun, Mesut Özil olsun, hepsini ofansif oyuncuları da oyuna sokaraktan. Bu sefer oyuna da böyle başladım. Yani oyunun daha başlama vuruşuyla bu oyun planıyla çıktım. Oyun stratejim zaten belliydi. Gene kontrollü oyun. Ama çok pozisyon buldum. Bir tane pozisyon verdim. O da rakibim birebir gitti yazdı. Burada Rooney'den çekinmek gerekiyordu işin gerçeği. Arbeloa offside'ı bozdu ki birçok pozisyonda böyle oldu. Ama kademeye oyuncular girdi. Ama bu maçta çok enteresandır. Gol yedikten sonra takım benim biraz açıldı. İki tane kafa vuruşum, bir tanesi direkten döndü, bir tanesi direği yaladı geçti.
Evet hocam.
Maalesef şampiyonluğu kaçırdım. Çetin'i gene tebrik ediyorum. Yani bugünün ikinci turnuvasında da şampiyon Çetin oldu. Bilmiyorum artık. Teşekkür ediyorum. Bir yeni turnuvaya geçeceğiz.
Biz teşekkür ederiz hocam. Oldu hocam.
Rica ederim.
Sağ olun.
Rica ederim. Teşekkür.